Merhaba arkadaşlar, bu videomda sizlerle birlikte hamsterımla bir vlog tarzı bir şey çekeceğim. Hamsterımın kafesi şu an böyle ee, çok küçük. Ben ama öbür videolarımda da açıklama yapmıştım. İşte değiştirilecek. Hatta bu akşam çok büyük bir kafe, aman kafes demişim, akvaryum getirdim ama annem dedi bu çok aşırı büyük dedi. Onun biraz ya o ne kadardı biliyor musunuz? Ya şu masadan biraz küçüktü. Yani şunun yarısı kadar falan vardı. Profesyonel şey için bir akvaryumdu. Olmadı. O yüzden annem de daha küçüğünü getir. Zaten getirsem nereye koyacaktım yani. Şimdi hamster açık büfede arkadaşlar, size göstereceğim. Burada gördüğünüz gibi hamsterıma bir açık büfe. Bunlar arkadaşlar bezelye şeyi, e, kabuğu. Bunu yiyor şu, bakın şuradaki netlemede. Şu küçük şeyler var, onlardan yiyor. Bezelyenin kendisini de yiyor. E, kafesi küçük ya arkadaşlar. Gün içerisinde e, bayağı bir hani olabildiğince burada koşturmaya çalışıyorum ya da işte evin içinde falan salıyorum. Olabildiğince, ya çok da flash gözüne almasını istemiyorum. Olabildiğince arkadaşlar e, hamster'a hareket alanı sağlamaya çalışıyorum. Şöyle bir göstereyim size elime alıp. Gerçi yemek yiyor. Onu da çok... Ya, bir dakika. Flash kapattım, hayvanın gözünü alıyordu. Arkadaşlar bakın, bana bir isim önerisi yapabilir misiniz hamsterım için? O sırada Paşa'yla biraz alıştılar birbirlerine. Bir de bunun cinsiyetini bilmiyorum. Buna vitamin falan da alacağım. Bir bende duracağı kesinleşsin. Çünkü hani Paşa alışamazsa ona zarar verebilir. O yüzden ben başka birine sahiplendirebilirim bulabilirsem. Ama şu anlık ben de yani. Bugün işte ona alışveriş yaptım. O videoyu da attım, izlersiniz. Tabii bu videoyu ben yarın falan atarım YouTube'a. Hamster için büyük bir alışveriş yapacağım inşallah. Bir akvaryum alacağım istediğim boyutlarda. Çok çok büyük olmasın. E çünkü arkadaşlar gerçekten koyacak yer yok. O yüzden bir tık daha küçük. Ya bugün getirdiğim aşırı büyüktü. Annem kabul etme, direkt geri götür dedi. O yüzden. Bir de arkadaşlar böyle verdim ama yani bence sağlıksız değildir. Hatta arada bir verilmesi lazım bence. Bilmiyorum, hamster konusunda çok da tecrübeli olduğum söylenemez. Çok çok küçükken, yani kreşteyken ta hamster beslemiştim. Ee, yani aradan bir neredeyse on beş yıl falan geçti. O yüzden bilmiyorum yani hamster. Ama öğreneceğim, tecrübeleneceğim. Size de aktaracağım tecrübelerimi. Hatta hamster olan arkadaşlar yoruma yazarsa çok sevinirim. Çünkü hamster hakkında bilgilenmem lazım. Çok da tatlı bir şey ya. Baksanıza.
Cinsiyetini daha tam bakamam. Çok hareketli ya. Gözükmüyor. Bir de bunun cinsi neydi ya? C'li böyle P'li B'li bir şey. Bu hamster şu sırtındaki çizgiden ayırt edilebiliyordu. Bu Gonzales diye de geçiyor. Ya bilmiyorum ya. Ben bunu araştırmıştım da şimdi birazdan bakar söylerim size. Şimdi baktım arkadaşlar. Bakın şurada yazıldığı gibi yazılıyor. Ve e, internette arattığınızda şurada koydum arkadaşlar. Bakarsınız. Aynı yani. Zaten fotoğraflardakiyle bakın şu çizgi olsun. E, şurada bir çizgi var. Aşağılara doğru beyazlaşıyor. Aynı. Böyle bir cinsmiş. Siz de araştırabilirsiniz. Bu da böyle ufak bir vlog olsun dedim. Daha fazla videolar gelecek inşallah. Hoş minnoş. Bakın böyle. Ya çok da elim almak istemiyorum ya. Hayvan ne bileyim rahatsız oluyor olabilir. Kuyruğu yok bakın. Hiç bir tane kaka yaptı. Böyle bir hamster ya. Tatlı bir şey bu. Bu daha yavru bir de arkadaşlar. Ya ışığa bakma tontiş. Şöyle bir cinsiyetine bakmaya çalışacağım ama ya bilmiyorum, baktırmıyor. Şöyle çeviriyorum. Bir dakika şöyle baksak. Ne bu? Ben bilmedim, bilemedim. Arkadaşlar dediğim gibi hamsterdan anlayan arkadaşlarım benimle iletişime geçebilir. Öylece daha da rahat olur işimiz. Evet arkadaşlar, bu videom buraya kadardı. Kanalımı beğendiyseniz abone olmayı, videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın lütfen. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.